Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız. E-futbolda ligim etkinliğinde oynayacağız. Bir maç atıp çıkacağım. Size bunu göstermek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza giriyoruz. Evet, oyun planım bu şekilde. 3063. Menajerim bu. Ama şöyle bir şey yapacağım. Takım oyun tarzı var. Top çevirme oyunuymuş. Ama bu adam kaçlı oynatıyor? Top çevirme oyunu oynatıyor. Tamam. Evet, otomatik seçiye de basalım. 3063 en fazla 3063 olabiliyormuş. O yüzden şimdi ligime giriş yapıyorum. Ama şuradan ödüllerimi alacağım. Ödüllerimi aldıktan sonra ligim haritasında, ligim etkinliğinde bakalım bir şey gelecek mi? Bir şey gelmedi. 76'lık adam, hiçbir şey olmaz bu hayvandan. Başka da hediyemiz yok. Gol oldu var. Gol oldu şu anda yapmayacağım. Bir maç atalım, ondan sonra yapacağım. Ligimde. Oyun planına bir aksaklık olmuş. Hemen şöyle otomatik seç. 3073 Ronaldinho Garnacho var. Süper Yıldız'da oynuyorum arkadaşlar. Ve şimdi Beşiktaş Kayseri Spor maçı. Evet, genel ayarlar zaten stadyum değişilmiyor. Hiçbir şey değişilmiyor. Hemen giriş yapacağım. Evet, tekrardan size kadromu göstereyim. Sonra da giriş yapıyorum. Evet, böyle bir atmak istedim. Dream DLS oynuyordum bundan önce. DLS 23 oynuyordum arkadaşımla. Onu atıyordum.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyoruz.
Ama bugün e-futbol oynamak istedim. Yani PES.
Çok güzel bir akşam.
PES oynamak istedim. Bunu size atacağım.
Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Bunu size atmak istedim. Bir tık iyi oynuyorlar. Evet, bakalım.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Evet, orta pasını attık. Ronaldinho Garnacho. Garnacho.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Hadi Terno Hernandez kaptırdı. Ronaldinho Garnacho. Onu at.
Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı.
Ah, gitmedi. O gitse.
Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Şimdi birazcık takımı geri çekeceğim. Ama çok kötü hatalar yapıyor bizim adamlar.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Hayır hayır hayır, tutun tutun tutun.
Güzel vurdu.
Tamam. Şimdi bir tık geriye oynayacağım. Neden? Çünkü şu anda adamlar bizden daha iyi. Yani birazcık oyuna ısınmam lazım.
Hernandez. Defansın arkasına.
Daha yeni başladım. Evet.
Haaland.
Erling Haaland'a gelsin o top.
Gökhan Sazdağı.
Ronaldinho Garnacho. Ronaldinho Garnacho orada.
Taç kullanacaklar.
Ronaldinho Garnacho. Orada bir şey oldu. Theo Hernandez. Ronaldinho Garnacho. Ronaldinho vurdu. Adamdan sekti. Evet, 15. dakikaya ulaştık. Hala 0-0.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Bakalım. Gol atabilecek mi Erling Haaland'a gelse o top.
Güzel uzaklaştırdı.
Tellerden şöyle şöyle bir orta açtık.
Messi ortaya doğru oynuyor.
Şöyle kafa olmadı.
Çok önemli bir müdahale.
Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz. Hiçbir şey bitmiş değil. Hiçbir şey bitmedi. Şimdi taç. Bruno Fernandes, Mikel Merino, Ronaldinho Garnacho vurdu, gol.
Mikel Merino şut şansı.
Evet, ilk golümüzü attık.
Beşiktaş'ın golü.
İlk golümüz.
Şahane bir bitiriş.
İlk golümüzü attık.
Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Bakalım tekrar atabilecek miyiz ya da adamlar mı bizi atacak?
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans.
İnşallah atmazlar.
Şiir gibi bir gol.
Kone Tony Adams orada tuttu.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Erling Haaland atamadı.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Şimdi Tony Adams tekrardan dalıyor. Tony Adams adam geçirmedi. Tony Adams attı. Ronaldinho Garnacho kaptırdı.
Ronaldinho.
Gökhan Sazdağı.
Bahoken koşan arkadaşına doğru.
Steven Bokik orada geldi. Adamın önünde kaldı. Theo Hernandez. Ronaldinho Garnacho.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0.
Gökhan Sazdağı. Mikel Merino. Mikel Merino aldı. Mikel Merino Erling Haaland atabilir mi?
Çok güzel okudu.
Atamadı.
Gökhan Sazdağı.
Olmadı. Josep Atama.
30 dakikayı geride bıraktık.
Julian Jenever.
Karol.
Lionel Messi.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Lionel Messi bıraktı Erling Haaland. Erling Haaland.
Haaland bitirebilecek mi? Top ağlarda.
Erling Haaland.
Coştular resmen.
Erling Haaland golünü atıyor.
Durmak bilmiyorlar.
İkinci gol.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Beşiktaş'ın ikinci golü. 34. dakikada geldi. Ben hızlı kontratak oynamak istiyorum ama şu anda teknik direktör ona yani iyi yapmıyor.
Beşiktaş skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar. Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
Top çevirme oyunu daha iyi onun. Ve teknik direktör için en üstteki adamı aldım.
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın korkuluğu da artık daha belirgin.
Neden? Çünkü yani teknik direktör oyunculardan belki daha önemlidir. O yüzden.
Etkileyici bir müdahale.
Ve güzel de etkiliyordu.
Çok güzel pozisyon aldı.
Mbappe'leri falan güzel etkiliyor.
Janvier. Miguel Cardoso.
Şimdi e-futbol parası alacağım.
Ailton Boamorte.
Onunla birlikte şey yapacağım. Frank Lampard'ı teknik direktör olarak koyacağım.
Başarılı hakimiyet. Yola devam. Bahoken.
Diğer hesabımda Frank Lampard var.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Manuel Neuer şimdi başlatıyor.
Güzel müdahaleydi ama değil mi?
Ronaldinho Garnacho bakalım ne yapacak. Ronaldinho Garnacho Mikel Merino'ya bıraktı. Mikel Merino yavaşça Erling'e. Erling Haaland. Erling Haaland orada bir orta açsaydı. Evet, değişiklikleri ben 60. dakikaya doğru yapıyorum. Neden? Çünkü 40. dakikada da adamlar ısınmış oluyor. Ve yani bir şey olmuyor. Enerjileri düşmüyor. Enerjileri düşmüş olmuyor. Evet, Neymar'la tekrar başlıyoruz. Bruno Fernandes. Neymar faul. Faul var orada. Bir zahmet faul olsun yani. Neymar şöyle bıraksam. John Stones direkt Lionel Messi nereye atıyorsun? Yani birazcık pas atıyorum. Bu e-futbolun da böyle bir yanı var yani. Pas atıyorum. Değiş değişik yerlere gidiyor. Neyse.
Muazzam bir savunma izliyoruz.
Mikel Merino, Miguel Cardes, Tony Adams alamadı. Tony Adams da 102'lik stoper. Theo Hernandez alır. Theo Hernandez atar. Mikel Merino alamaz onu. Mikel Merino aldı. Erling Haaland'a bırakmak istedi, almadı.
Kaliteden ödün verdi.
John Stones, Bruno Fernandes orada kaptırıyor. Kartal Yılmaz geliyor. Hayır, tutun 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 tutun. Tony Adams. Hayır. Hayır, gol olmadı. Gol olmadı, çok iyi. Çok iyisiniz. Mikel Cordoz. Çok iyi. Uzaklaştır hemen. Şimdi bizim baskı yapmamız lazım. Şimdi bizim baskı yapmamız lazım. Hemen iki tık alıyorum. Şimdi bizim baskı yapmamız lazım. Tony Adams, Erling Haaland bıraktı, indirdi Neymar'a. Evet, 60. saniye geçiyor. O yüzden bir tık adam değişikliği yapmam lazım. Evet. Ben olsa 97'lik bu sıradan bir oyuncu kartı ama adam gerçekten iyi. Yani ben de bu kadar beklemiyordum ama iyi. Yok, Rodrigo'yu koymuyorum. Sağ kanat buna ya da buna %100 bir Leroy Sané ile ben iyi oynuyorum. Ben Leroy Sané'yi seviyorum. O yüzden. Yoksa yani bu kadar bir değişiklik yaptım. Başka değiştirecek şey yok. Yani kimse yorulmuyor.
Atlama. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Bruno Fernandes, Mikel Merino, Ronaldinho Garnacho. Uf. Neymar vurdu, gol. Neymar. Neymar golünü atıyor.
İyice geride bırakıyorlar.
Neymar, Neymar, Neymar. Bunun adı Neymar.
Topu geri aldıktan sonra Bulmaları saniyeler sürdü.
Bunun adı Neymar.
Skorun
Theo Hernandez orada araya girseydi keşke.
izlemeye başlıyoruz.
Theo Hernandez araya girdi. Mikel Merino. Şimdi Bruno Fernandes. Evet, Leroy Sané. Leroy Sané. Erling Haaland'a gelelim, olmadı. Yine olmadı, yine olmadı, yine olmadı. Neyse. Bir dahaki sefere.
Janvier.
Neymar orada araya girebilirdi.
Ramazan Civelek.
Neyse.
Kartal
Kartal Yılmaz. Şimdi Kayserispor yükleniyor. Kayserispor yükleniyor.
Yılmaz.
Kayserispor. Evet, yine bir stoperlerden biri yine araya girdi.
Zamanlaması çok iyi. Topu değerlendirmeyi
Mikel Merino olmadı. Tekrar kayabilir mi? Julius Kounade. Evet, tekrardan çıkmak isteğimiz olmadı. Şimdi adamlar da kaptırdı. Leroy Sané'ye doğru. Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané olmadı.
Ve top kontrolden
Leroy Sané.
ve kaleci
Leroy Sané bunu atamadı. Leroy Sané'yi seviyorum dedim.
Çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Olmadı. Olmadı.
Son 5 dakikaya girdik.
Evet, son 5 dakikada zaten bir şey olmaz. 3-0 yeniyoruz. Ama bari gol atalım. Yılmaz.
Gökhan Sazdağı. Sert bir müdahale oldu. Ailton Boamorte. Faulün
Sarı kart veriyor Bernardo Silva.
Bazen beklenmedik bir faul bile tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Bernardo Silva sarı kart görüyor. Julian Janvier. Hayır, çok güzel top Manuel Neuer. Manuel Neuer beklet elinde. At bitir hoca. Çok iyi bitti. 3-0 yendi.
Bugün sahada
Evet, 3-0 rahat bir galibiyetti. Bu arada Süper Yıldız'da oynuyorum. Yani en sonun bir alt derecesi. O yüzden yani güçsüze de oynamıyorum. Evet, şimdi çıkıyorum. Ödüllerimi alacağım. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Evet. Evet, şimdi ödüllerime bakalım. Ödüllerim. Bir tane var. Bir tane gol oldu yapacağım. Bir tane sözleşmem var. Alamadım onu. Neden alamadım? Evet. Aldım. Tamam. Şimdi görevlerde bir şeyim var mı? Yok. Direkt sözleşmeden şunu yapalım. İnşallah bir futbolcu gelir güzel bir tane. Çünkü hesabı daha yeni açtım. Buradan futbolcu gelmez büyük ihtimalle. Ama gelirse çok güzel olur. Yok, gelmedi. Bizde o şans nerede? Manor Solomon. Ben seni ne yapayım Manor Solomon? Allah'ım yarabbim. Neyse.
Şimdi de gol oldu yapayım. Ve ondan sonra da bitirelim. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, bu arada da videoya like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Atamadık bunu da. Hep sola atıyorum ben. Yani öyle bir şeyim var. Keşke atsaydım da şu hediyeyi alabilseydik. Hediyeyi alamadık. Bir şey olmaz. Bir sonrakini alırız. Evet arkadaşlar, abone olup like